İkinci bir Batuhan.
Olay bu değil.
Yok Merveciğim kusura bakma.
Farklı yere. Farklı yere çeke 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 yeter artık ya yeter.
Kusura bakma. Yok ya bırak. Yeter artık ben de sıkıldım ya.
Çekme, her yere çekiyorsun.
Ya ben de senin böyle olduğunu düşünüyorum ama bu kadar yüzüne yüzüne söylemiyorum ya.
Sana potaya girmek istemediğin için korkaksın demiyorum.
Ya aynen aynen potaya girmek istemiyorum.
İsim yazmaya korkuyorsun.
Vallahi çekip gideceğim ya.
İsim yazmaya korkuyorsun. Yaz o zaman beni.
İsim ya bak Merve'ye yazmaya korkuyorsun diyor.
Yazmaya korkuyorsun. Seni kimse yazamaz zaten.
Ben bundan dolayı sinirim bozuluyor.
Sakatlıktan çıktığım için insanlar senin üstüne gelir diye korkuyorsun.
Heh. Ben Merve sen ne dedim?
Yaz beni.
Melis'i yazacağım dedim.
Yaz beni.
Melis'i yazacağım demedim. Seni yazmamak için uğraştım ben. Ha, bunu anlamıyorsun işte. Ben Melis'i yazacaktım mesela.
Yaz beni o zaman.
Bak yaz beni diyor hala. Ben Merve'yi yazmak için bunları döndürmedim aslında.
Batuhan, seni konseyin dışına alacağım eğer susmazsan. Haberin olsun.
Bu duruma düştüm bir de yani.
Tamam, susmazsan konseyin dışına.
Bir de susmazsan duruma düştüm ya. E al abi dışarı ne diyeyim ben ya.
Susmazsan konseyin dışına alacağım.
Bir de bu kaldı ya. Yemin ederim bir de ya vallahi sinirim bozuluyor artık ya.
Abi ne olur.
Ya yok olduğum şeyi yaşamayayım ya.
İki saniye sakin olur musun?
Ya yok. Yeter artık.